Az sonra izleyeceklerinizi yine sizlerle izleyeceğiniz bu video aracılığıyla anlatacağım. Bilinen ama göz ardı edildiği için bir türlü tam anlamıyla anlaşılamayan gerçeklerin ışığında özümsediğinizde, hayatınızda olmasını istediğiniz değişimlerin neden bir türlü gerçekleşmediğini ve bu değişimleri sağlamanın yolunun nereden geçtiğini tam olarak anlamış olacaksınız. Bu gerçekliği anladığınızda ve anladığınızı hayatınıza uyarladığınızda da hayatınızın bir anda değişmeye başlayacağından emin olabilirsiniz. Sahip olacağınız bu yeni farkındalıkla birlikte hayallerinize bir adım daha yaklaşırken sizi hayallerinizden alıkoyan engelleri bir bir ortadan kaldırmayı başaracaksınız. Ve yine bu yeni farkındalığınız sayesinde hayallerinize giden yolda nasıl yürümeniz gerektiğini öğrenecek, bu yolda önünüze çıkan en büyük engelleri de bilerek artık bu engellerin sizi durdurmasına izin vermemeyi öğreneceksiniz. Bu videoyu hayallerinize asla kavuşamayacağınız düşünce yapısına sahipseniz ve bu düşünce yapısı ile olduğunuz yerde sabit durmanın konforunu tercih ediyorsanız asla ama asla izlemeyin. Konfor düşkünleri de aramızdan ayrıldılarsa eğer anlatımımıza devam edebiliriz. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Eğer hayatınızda bir şeylerin gerçek olmasını istiyorsanız, olmak istediğiniz gibi biri olmak, hayatınıza istediğiniz bir şeyleri ya da birilerini çekmek, ulaşmak istediğiniz hedeflere bir bir ulaşmak, atmanız gereken ilk adım bunu zihninizde canlandırmaktır. Hayal etmektir. Hayal gücünüz her yönüyle sınırsız. Zihninizde istediğiniz hayali canlandırabilirsiniz. Çünkü bu zihin sizin, Yaradan tarafından sadece size, komutlarınıza, isteklerinize hizmet etmek için bahşedilmiş eşsiz bir hazine. Sadece size ait. Zihninizde ne isterseniz onu canlandırabilirsiniz. Bu gerçekten inanılmaz bir güçtür farkında olabilen için ve bu inanılmaz gücün sınırı ise sizin hayata bakış açınızla doğru orantılıdır. Ama bu gücü siz farkında bile olmadan elinizden alan, inandırıldığınız üç kabulleniş vardır. Üç birbirinden zararlı ve bizi biz olmaktan alıkoyan yersiz inanç. Bu yersiz ve zararlı kabullenişlerden, inançlardan ilki şudur. Ben sahip olduğum maddi varlığım kadarım ve maddi varlığım kadar imkana sahip olurum.
Bu kabulleniş sebebiyle hayatımızın büyük bir bölümünde hiç durmadan daha fazla şeye sahip olmak için uğraşır dururuz. Çoğu zaman ihtiyacımız olandan fazlasına sahip olabilmek adına adarız tüm hayatımızı. Bunu yaparken her şeyden daha kıymetli olan zamanımızı çoğu zaman boş yere heba ettiğimizin farkında bile olmadan. Yaşanılası onca güzel anı sevdiklerimizle birlikte doya doya geçirebilmek varken, onlarla birlikte daha çok imkana sahip bir hayata sahip olmak adına onlarsız bir koşturmacayla geçiririz neredeyse tüm hayatımızı, işte bu kabulleniş nedeniyle. Gerçek mutluluğun maddi imkanlarla sınırlı olmadığının farkına ancak sahip olduğumuz gerçek varlıkları kaybettiğimizde varırız. Sağlığımızı, sevdiğimizi veya maneviyatımızı kaybettiğimizde aslında bizim için neyin değerli olduğunu çok net ama aynı zamanda da çok geç anlarız. İkinci zararlı ve yersiz kabulleniş ve inancımız ise şudur. Ben başkaları benim hakkımda ne düşünüyorsa oyum. Önemli olan sahip olduğum ünvan. İnsanların bizim ile ilgili düşündüklerine öylesine kaptırırız ki kendimizi yaşantımız süresince, bu öylesine takıntılı bir hal alır ki zamanla, bir süre sonra kendi istediğimiz gibi bir hayatı değil, başkalarının onaylayacağı türden bir hayatı yaşamaya başlarız. Hem de farkında bile olmadan. Yaptıklarımız için onay almakla yetinmez, yapmayı düşündüklerimiz için bile onay almaya çalışır halde buluruz bir anda kendimizi. Kendimizin değil, başkalarının hayallerini gerçekleştirmek için çaba sarf ederiz. Hayatımız boyunca yapacağımız işi ve hatta birlikte bir ömür geçireceğimiz işi bile çoğu zaman başkalarının onayını almadan seçemez hale geliriz. Ve tüm bunları ise iş işten geçtikten sonra ancak fark ederiz. Üçüncü yersiz ve zararlı kabullenişimiz ise şudur. Ben başkalarından daha iyi olduğum zaman mutlu olurum. En iyisi ben olduğumda gerçek bir mutluluğa sahip olurum. Etrafımızdaki herkesi rakip olarak görüp onlarla yarış halinde hep daha iyisi olmak adına mücadele eder dururuz bir ömür boyunca. Hayatta hangi konuda olursa olsun birinci olmaktır önemli olan. İkinci olanın bir önemi yoktur hiçbir zaman. Hayatı bir müsabaka gibi görür, altın madalya almak adına koca bir ömrü sürdürür gideriz. Yaptığı işin en iyisini yapmaya çalışmanın bir önemi yoktur. Önemli olan en iyisi olduğunun tasdik edilip edilmemesidir. Ancak böyle mutlu olabileceğimizi düşünürüz çoğu zaman ve tatmin duygusunu mutlulukla eşdeğer görürüz hayatımız boyunca.
Önemli olanın yaptığının hakkını vererek yapmak olduğunun farkına, yarışta sadece bir kişinin birinci olabileceğini ama diğerleri olmadan zaten bir yarış olmayacağını idrak ettiğimizde varır. İşte videonun en başında bahsetmiş olduğum zihnimizin muazzam gücünden faydalanmak adına atılması gereken ilk adım, bu üç zararlı kabullenişi, bu üç yersiz inancı bir an önce zihnimizden çıkartmak. Hangi yaşta, mevkide, durumda olursanız olun, bu düşüncelerin zihninize egemen olmasına engel olmak, zihnimize vurulmuş olan bu zinciri kırıp atmaktır. Hiçbir zaman hiçbir şey için geç değildir ve zararın neresinden dönülse kârdır, unutmayın. Zihninize asla ama asla istemediğiniz ya da sizi kısıtlayan özellikle düşüncelerin girmesine izin vermeyin. Zaman zaman böyle düşünceler zihninize üşüşebilir. Bu çok normal. Ama bunu fark ettiğiniz anda müdahale edin. Bu tarz size zarar verecek ve birer ayrık otu gibi zihin tarlanızda kök salmaya başlayan bu kısıtlayıcı düşünceleri zihninizden bir an evvel söküp atın. Sizin için neyin imkansız, neyin imkanlı olduğuna karar verecek olan sizsiniz. Yapmayı düşündüğünüz, gerçekleştirmek istediğiniz bir şeyin imkansız olacağını her kim iddia ediyorsa, bu imkansızlığın iddianın sahibinin imkansızlığından başka bir şey olmadığını aklınızdan çıkarmayın. Eğer zihninizi az önce bahsettiğimiz yersiz, zararlı ama son derece etkili düşünce tarzlarından kurtarmayı başarabilirseniz, ancak o zaman şimdi anlatmaya başlayacağım adımları atmaya ve hayallerinize doğru uzanan yolda hızla ilerlemeye başlayabilirsiniz. bir. Gelecek ile ilgili kurduğunuz hayalleri gerçek olmuş gibi hissederek, buna tüm kalbinizle inanarak ve bu inanç duygusuyla hareket ederek yolunuza devam edin. Hayatınızda tecrübe etmek istediğiniz her ne varsa, bunun gerçek olması için ilk adım olarak bunu zihninizde canlandırmaya başlayın. Tıpkı istediğiniz olmuş gibi. İstediğiniz şey gerçekleşmiş gibi. O duygu haliyle yapın bu imgelemeyi. Unutmayın, şu anda insanoğlunun sahip olmuş olduğu birçok şey en başta birilerinin zihninde güçlü birer düşünce halindeydi. Ve o birilerinin bu hayallerini inanarak gerçekleştirmesi sayesinde bugün gerçekten fiziksel olarak da hayatlarımızda yer alıyorlar.
Bu nedenle şu anda fiziksel bir gerçekliğe sahip olmayan şeyler de bu gerçekliğe sahip olabilmek için zihinlerde düşünce olarak yer almalılar. Hayallerinizin peşinden kendinize güvenerek yürümeyi, hayallerinize ulaşmak adına çaba sarf etmeyi başarabilirseniz eğer, birileri için imkansız diye nitelendirilen hedeflerinize, amaçlarınıza ulaşmanız mümkün olacaktır. iki. Olmak istediğiniz yerde ve olmak istediğiniz kişiymişsiniz gibi düşünerek, o duygu durumuna girerek hareket edin. İyi bir yazar olmak istiyorsanız, bu yolu sizden önce yürümüş olanların yaşamlarını okuyun. Attıkları adımları öğrenin. Onlar gibi düşünüp onlar gibi hareket etmeye çalışın. Ya da iyi bir üniversiteyi mi kazanmak istiyorsunuz? Sizden önce bunu başaranların başarı hikayelerini okuyun veya dinleyin. Onlarla irtibata geçin ve bunu nasıl yaptıklarını bizzat onlardan öğrenerek aynı adımları siz de atın. İyi bir fotoğrafçı mı olmak istiyorsunuz? Bunu en iyi şekilde yapabilmek adına bu konuda isim yapmış insanları bulun ve onlar gibi atın adımlarınızı. Hep yaşamaya arzu ettiğiniz bir yer mi var? Gidin oralara, gezin, dolaşın. O yerin ruhunu çekin içinize ve orada yaşamanın size nasıl bir haz verdiğini kendi gözlerinizle görün ve hissedin. Ve tüm bunları yaptıktan sonra zihninizde kendinizi olmak istediğiniz kişinin yerine koyarak yapmak istediğiniz şeyleri yaparken nasıl kendinizle gurur duyduğunuzu, olmak istediğiniz yerde yaşarken hissettiğiniz coşkulu mutluluğu birebir imgeleyin. Tüm benliğinizle hissederek yapın bunu. üç. Zihninizde oluşturduğunuz düşüncelere duygularınızı katarak bu konuyla ilgili inançlarınızı oluşturun. Hissedilen tüm duygular bilinçaltı zihninizde ve farkındalık düzeyinizde çok büyük etkiler yaratır. Bilinçaltı zihninizin hayatınız üzerindeki etkisini tam olarak kavramanız açısından şu özet bilgiyi tekrarlamak istiyorum. Bilinçaltı zihniniz yaşam döngünüzün neredeyse yüzde doksan beş doksan altılık kısmını kontrol eder ve bilinçaltı zihniniz ne şekilde programlanırsa o program dahilinde ve etkisinde hayatınızı yönetmeye, yönlendirmeye başlar. Tıpkı bir bilgisayarın işletim sistemi gibi. Ve bu işletim sisteminin girdisi de hissedilen duygulardır. Düşünceler eğer duygu ile bütünleşmezse, yani düşüncelere duygu katılmazsa, bilinçli zihninizden şöyle bir gelir geçer ama Bilinçaltı zihninize hiçbir etki edemezler. Bu nedenle duygusal anlamda yapılacak bir değişiklik insanın hayatında inanılmaz değişimlere sebep olur. Eğer sahip olmak istediğiniz, gerçekleştirmek istediğiniz hayali zihninizde imgeledikten sonra bu imgelemeye hayaliniz veya hedefiniz gerçek olduğunda elde edeceğiniz duyguyu katmayı da başararak elde ettiğiniz bu güçlü inancı sürekli olarak gerçekleştiğinden emin bir şekilde kuşku duymadan ve ısrarla hayatınızın bir parçası haline getirebilirseniz, işte o zaman hayalinizi, hedefinizi kendinize doğru çekmeye başlarsınız. Çünkü bilinçaltı zihniniz gerçekten olanla olmuş gibi hissedilen, yani gerçekle kurgu arasındaki farkı asla ayırt edemez. Buna inanmıyor musunuz? Öyleyse izlediğiniz hüzünlü, romantik bir filmden sonra yaşanılmış gibi gösterilen durumun iyi oyuncular tarafından sergilenen bir senaryodan ibaret olduğunu bildiğiniz halde neden hüngür hüngür ağlayabildiğinizi nasıl açıklayabilirsiniz? Bilinçaltı zihniniz en çok bilinç düzeyinizin azaldığı durumlarda aktif olur. Bilinç düzeyinizin en çok azaldığı anlar ise uyku haliniz ve zihninizi boşaltacak şekilde meditasyon yaptığınız zamanlardır. Meditasyon yaparak bilinçaltı zihninizi yeniden programlamak için ekstra bir zaman ayırmanız gerekirken, her gece uyumadan önce bu değerli zamana sahip oluyor olmanız, bu zaman diliminin önemini bir kez daha gözler önüne sermiyor mu sizce de? Uyuduktan sonra ortalama yedi sekiz saatinizi bilinçaltı zihninizin egemen olduğu bir zaman diliminde geçiriyorsunuz. Bilinçaltı zihninizin en kolay programlanabileceği yedi sekiz saatlik bir zaman dilimi. Bu değerli süreyi nasıl geçireceğimiz ise uyumadan önceki bilinçli zihnimizin kontrolü bilinçaltı zihnimize devretmesinden önceki son beş on dakikayı nasıl geçirdiğimiz ile ilgilidir. Maalesef insanların çoğu bu durumdan habersiz bir biçimde uyumadan önceki bu değerli zamanı gün içerisinde sevmediği, hoşlanmadığı durumları zihinlerinde tekrar ederek, kendilerine zarar veren durum ve insanları zihinlerinden geçirerek, öfke ve mutsuzluk içerisinde geçirip huzursuz bir şekilde uykuya dalarlar. Ve bu huzursuz duygu durumu bilinçaltı zihin düzeyinde olumsuz bir girdinin oluşmasına sebep olur. Bu şekilde bir uyku öncesi alışkanlığına sahip insanların bilinçaltı zihinleri de bu olumsuz girdiler doğrultusunda her gece yeniden ve yeniden programlanır. Ve bu programlanma ile birlikte bilinçaltı zihin benzer durum ve insanların o kişilerin hayatlarına girmesi adına var gücüyle hiç durmadan çalışır.
Bilinçaltı zihnimizin programlanmasını istediğimiz şekilde ve yönde yapabilmemizin anahtarı ise hayallerimize, istek ve dileklerimize yoğunlaşarak, bu istek ve dileklerimize kavuşmuş gibi bir duygu haline girerek, tam da o kavuşma anında neler hissedeceksek onları hissederek imgeleme yapmak ve sonrasında gerçek olduğuna koşulsuz bir inançla inandığımız hayalimize ulaştığımız için minnetle şükrederek huzurla uykuya dalmaktır. Böylelikle bilinçaltı zihnimize istediğimiz yönde bir girdide bulunmuş oluruz. Bu girdiyi alan bilinçaltı zihin, durumun kurgu olduğuna aldırış etmeden gerçekliğini kabul eder ve işlemeye başlar. Kimi zaman gördüğünüz bir rüya aracılığıyla size bir mesaj verir, kimi zaman gün içerisinde içgüdüleriniz aracılığıyla sizi bir adım atmaya ya da atmamaya yönlendirir ve çoğu zaman da sizin yapmış olduğunuz bu yeni girdiler çerçevesinde beynin filtre sistemi olan retiküler aktivasyon sistemini yeniden programlayarak daha önce gözünüze çarpmayan girdileri önünüze bir bir sermeye başlar. Çünkü bilinçaltı zihnin yapmaya aşina olduğu tek şey, inanç ve alışkanlıklarınızı doğrulayacak kanıtlar arayarak size sunmak ve sahip olduğunuz bu inanç ve alışkanlıklarınızı hayatınızı kolaylaştırmak adına her geçen gün daha da güçlendirmektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.